Muhabir olarak, kameraman olarak uzun yıllardır görev yapıyoruz. Şunu söylemek mümkün. Biz önceden bundan 5 yıl, 6 yıl önce haberlere gittiğimiz zaman, haber toplantısına gittiğimiz zaman ya da sokaktaki aktif bir haberi, yani aktüel bir haberi takip edeceğimizde en az bir gazeteden temsilen iki muhabir ya da yönetici bulunuyordu. Dolayısıyla 10-15 tane muhabir ya da yönetici o haber sahasında görevini yapıyordu. Dolayısıyla yoğun bir çalışma vardı. Ama bu günden güne Türkiye'deki konjonktürün değişimiyle, siyasi konjonktürün değişimiyle de ulusal basın biraz elini ayağını Avrupa'dan çekmiş gibi bir duruma geldi. Dolayısıyla ismini vermeyelim ama günlük gazetemiz var bir tane. 120 bin üzerinde gazete sattığı dönemler oldu. Şimdi 10 bin lira falan çıkamıyor tirajı. Dolayısıyla böyle bir gerçek önümüzde. Ali Paşa Akbaş'ın kurduğu televizyon bu anlamda çok önemli bir boşluğu doldurduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Frankfurt'tan stüdyosu olan televizyon bir tane vardı, ismini onu da vermeyelim. O bir şekilde kapandı. Ama her şeyle beraber Avrupa'dan yayın yapabilen tek televizyon olma özelliğiyle de Kanal Avrupa'nın önemli bir görev yaptığını düşünüyorum. Ama günlük gazetelerin, yani ulusal yayın yapan günlük gazetelerin bir şekilde toparlanıp buradaki kadrosunu ona göre oluşturup Türklerin yeniden sesi olması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar olmadığını gördüğümüz için de bazı arkadaşlarımızla beraber herkes kendi bölgesinde yerel gazete çıkartmaya başladı. Bu yerel gazetenin vatandaşların sesi olmaya gayret ediyoruz ama bu yerel gazetenin de kendi çapında ancak bu işler yürüyebiliyor. Yani hem ekonomik hem kadro darlığından dolayı ancak elimizden geleni yapabiliyoruz. Dolayısıyla burada Avrupa Türklerinin sesi olmak için, Türk medyasının daha sesinin gür çıkması için ulusal gazetelerin, televizyonların yeniden Avrupa'ya dönüp bir bakması gerektiğini düşünüyorum.